Evet sevgili saygılı altın sınıflar. Bugün yeni bir cebirsel ifade konusuna geçeceğiz. Konumuzun ismi <laughs> dediğim gibi cebirsel ifade. Gerçek matematiği görmüş oluyoruz. Gerçek matematiğe başlıyoruz yavaş yavaş. X'ler, Y'ler, harfler bilmem neler hepsi gelecek. Şimdi değerin ne olduğu bilmediğimiz sayılara biz küçük harfler kullanıyoruz. Bu harflere değişken diye isim veriyoruz. Mesela duymuşsunuz. X, X artı Y gibi. Bu harfler mesela bir sayı yerine geçiyor. Bu harfler sayıymış gibi davranıp ondan sonra bu harflerin amacımız bizim bulmak ya da herhangi bir şey yapmak. Bununla ilgili işleyeceğimiz bir konu. En az bir değişkenin bulduğu ifadeyi biz ne diyoruz? Cebirsel ifade. O zaman şu yazdığımız x artı y cebirsel ifade mi? Evet, cebirsel ifade olarak geçiyoruz. Dedektiflerin suçluyu bulmasına örnek gösterebiliriz. Mesela suçluyu bulurken dedektifler ne yapıyor? Kocaman bir böyle poster çiziyor. Soru işareti. Bu kim acaba? Canlıyı şeyi. Ölüyü kim öldürdü? <laughs> Ölüyü kim öldürdü? Mesela bunun gibi e, şekilde bilinmiyor. Yapıyor. Bu bunu yapmış, bu bunu yapmış, şöyledir, böyledir derken bu şekilde buluyorlar. Biz de aynı şekilde katili bulmak ister gibi o sayıya x diyoruz, y diyoruz, bir harfle belirtiyoruz. Daha sonra o sayıya işlemlerimizi yapıp sağlam olsun, bir şey olsun, işlemlerimizi yapıp daha sonra o sayıyı buluyoruz. Şimdilik cebirsel ifade nedir? Onlara bakalım. Sonra değer verme falan bilmem ne şeklinde ilerleyeceğiz. Bir sayının 5 fazlası, bir sayıya biz ne diyoruz? X diyoruz. O sayının 5 fazlasını x artı 5 şeklinde gösteriyoruz. Yani fazlayı biz artı şeklinde gösteriyoruz. Bir sayının 2 katı y. Şimdi biz önce nasıl bir şey öğrenmiştik? 2 çarpı y mesela. Önceden bu şekilde öğrenmiştik. Artık x'le karışıyordu. 2 nokta y falan noktayı çevirdik çarpmayı. En sonunda noktada kalkıyor. Hiçbir şey yok. Aralarında bir şey yok. Burada noktada yazdığımız gibi bir sayı ile harf arasında hiçbir işaret yoksa sayı ile harfin çarpım durumunda olduğunu gösteriyor. Yani ne oluyor burası? 2y. 2 tane y. 2 tane y ne oluyor? Çarpma işlemi oluyor. Evet. Yaşımın 3 eksi yaşıma z dersek herhangi bir harf veriyorum. Tamam mı? Bu sadece x sadece y olacak diye bir şey yok. Herhangi bir harf veriyorum. Z diyoruz. Z'nin 3 eksi. Eksik ne oluyor? Çıkarmıştı. Mantık.
Çıkartma işlemini koydum. Sandalye sayısının yarısı ne olacak? Herhangi bir harf verdik. H bölü 2. Yarısı dediğimizde 2'ye bölmüş oluyoruz. Çeyreği dediğimizde de şehir nüfusunun çeyreğinde de 4'e bölmüş oluyoruz. Evet. Sorularımıza geçelim. Sözel ifadeleri cebirsel ifade olarak yazın. Bir sayının 5 katı. Ne dedik? Biz arasında hiçbir şey koymadan herhangi bir harfe 5x yazabiliriz. Ağaçtaki elma sayısının 3 katının 2 eksi. Ağaçtaki elma sayısına A diyelim. 3 katı ilk önce ilk dediğini yapacağız. 3 katının A'yı 3 ile çarptık. Aslında bu nokta koymasak da olur. Koymayalım hatta. Düzgün anlaşılsın. Silgiye basamadık. Evet. 3A 3 katının neydi? 2 eksi. Elma sayımız ne? A. Ne veriyor? Ne diyor bize? 3 katını diyor. 3 ile A'yı çarpıyoruz. 3 katının 2 eksiği diyor. 3A'dan 2'yi çıkartıyoruz. Evet. Tavuk sayısının yarısının 5 fazlası demiş. Tavuk sayısı ne olsun? K olsun. K'nın yarısı bölü 2. Bunun K'nın yarısının yani şu ifadenin 5 fazlası K bölü 2 artı 5 oluyor. Merdiven sayısının 5 fazlasının 4 katı. Burası dikkat etmeniz gerekiyor. Çok dikkat edin. Merdiven sayısına M desek. Merdiven sayısının 5 fazlası değil mi? 5 fazlası. Şimdi burada direkt çarpma işareti koyarsak 5 ile 4 çarptığımızda 20, merdiven sayısının 20 fazlası olmuş oluyor. Ama bu doğru bir ifade değil. Ne yapmamız gerekiyor o zaman bizim? Merdiven sayısının 5 fazlasının bu işaret ne? Parantez. 5 fazlasının 4 katı. 5 fazlasının 4 katı bu şekilde yazılmış oluyor. Evet. Cebirsel ifadeleri uygun sözel ifadeleri yazınız demiş. Evet, burayı yazalım. Bir sayının 3 katının, böyle yazmak daha basit. 3 katının bir fazlasının nesi? Üstteki ifadeyi bulduk mu? Üstteki ifadeyi bulduk. Üstteki ifademiz ne? 3x artı 1. Bir sayının 3 katının bir fazlası. Bunu bulduktan sonra bu hepsinin yarısı olduğu için bunu bulduktan sonra yarısını yazıyoruz. Yarısı. Evet. Şuna yazalım. Silinmiş. İlk önce bak. Çıkartma işlemim daha önce yapılmış. Çarpma işlemi. Çarpma işlemi. O zaman bir sayının ne diyelim yine bir sayının 4 katının 3 eksiğinin çeyreği diyoruz. Buraya bırakamıyoruz mu?
Şuraya yenisini yazalım. Bir sayının yine ilk başta çarpma işlemi yapılmış. 5C bir sayının 1 yazmadık. Bir sayının 5 katının 2 fazlasının ne diyoruz burada? 3'e bölümü diyebiliriz. 3'te 1'i diyebiliriz. İstediğiniz diyebilirsiniz. Hani yarısı haricinde başka bir sayı oldu mu 3'e bölümü diyelim. Ya da 3'te 1'i de aynı ifadeyi verir. 3'e bölümü diyoruz. Evet. Buna bakalım. Şimdi burada ilk yapılan işlem neydi? İşlem önceliğinizde bizim ilk yapılan işlemimiz. Biz parantez içi daha öncelikli değil mi? O zaman bir sayının 3 eksiğinin 4 katı. Çünkü 3 eksiğini hepsinin 3 eksiğinin işlemimiz parantez 3 eksiğinin 4 katını veriyor. O zaman bir sayının 3 eksiğinin 4 katının neyse dıdısının dıdısı gibi. Aa, gitti, silindi. Maalesef. Evet, buna bakalım. Bir sayının 5 katının çeyreğinin 3 eksiği diyebiliyoruz. Evet, burada da bir sayının bu sefer bölümü demeyelim, 5'te 1'i diyelim. 5T birinin bir fazlası şeklinde sözel olarak ifade edebiliyoruz. Evet. Şimdi geçelim bir sonrakinde. Cebirsel ifadenin artı ve eksi işaretiyle birbirinden ayrılmış her bir kısmına terim, değişkeni olmayan terime sabit terim, değişkenin önündeki sayılara da katsayı diyoruz. Örneğimize bakalım. Örneğimizde burada artı ve eksiyle sadece artı vermiş örnekte. 3x, 4y ve artı 5. Artıyla ya da burada eksi de olabilirdi. Bunlarla ayrılan şeyler neymiş? 3x, 4y ve artı 5. Bunun önündeki işaret neyse onu alıyoruz, tamam mı? Katsayılarımız ne? 3, 4, 5. Burada dikkat etmemiz gereken sabit terimimiz de 5. Sabit terim dediğimiz şey hiçbir değişken olmayan ifadeye sabit terim diyorduk, değil mi? Önünde değişken var mı? Yok. Bildiğimiz dümdüz sayı mı? Dümdüz sayı. Sıradan. Dümdüz. Buna sabit terim diyoruz. Aynı zamanda sabit terim katsayı. Önünde bir değişken yoksa, burada başka bir not vermişim. Önünde bir değişken yoksa buna değişken sayısında 1 kabul ediyoruz. Çünkü o sayı 1 ile çarpıldığında değişmeyeceği için 1 oluyor. Şimdi bakalım bunlara. Verilen cebirsel ifadeleri katsayı terim, değişken ve sabit terimlerin yazısını izlemiş. Evet, burada katsayılarımız K'nın önündeki katsayımız 3. M'nin önündeki katsayımız hiçbir şey yazmadığı için 1. Önünde eksi olduğu için eksi 1. Eksi 1, bir de sabit terimimiz eksi 4. Terimler 3K, Eksi m, d eksi 4. Değişkenlerimiz k ile m. Değişken dediğimiz harflerimiz. Onlar ne? Sabit terimimiz ne? Eksi 4. Evet. Geçelim bir sonraki soruya. X kare 3x artı 5. X karenin önündeki katsayımız ne? 1. Bir şey yok çünkü. Bir şey olmayınca 1 oluyor. X'in önünde katsayımız 3. Sabit terimimiz 5. Terimler x kare, 3x ve 5. Değişkenlerimiz ne? Değişkenler burada bir tane değil. Dikkat edin, bir tane değil. İki tane. Biri x kare, diğeri x. Kaç tanemiş? X kare ile x. Sabit terimimiz ne? Önünde hiçbir değişken olmayan 5. Evet, geçelim. 5xy eksi 3y eksi 5. Burada katsayılar x, y'nin önünde var 5. Y'nin önünde var eksi 3. Bir de sabit terimimiz var eksi 5. Terimlerimiz 5 x, y yazıyoruz. Daha sonra eksi 3y, daha sonra da eksi 5. Değişkenlerimiz nedir? X, y ayrı bir değişkendir. Y'miz ayrı bir değişken. Sabit terimimiz de eksi 5'tir. Şimdi benzer terim diye bir şey çıktı karşımıza. Benzer terim dediğim bir şey ne? Değişkenleri birbiri ile aynı. Değişkenleri birbirleri ve bunun kuvvetleri de var. Değişken dediğim şey ne? Kuvvet. Aynısı olanlara benzer terim diyoruz. Şimdi x ile 3x birbirine benzer mi? Benzer. 3x kare x kare. K, K, x, y. Bunun da x, y. Katsayısı kaç bunun? Eksi 5 bölü 4. Bunu dikkat edin. Bunun katsayısı eksi 5 bölü 4 x, y şeklinde yazarız. Tamam mı? Katsayısı neymiş? Eksi 5 bölü 4. Benzer olmayan terimler x ile x kare benzer değil. Çünkü birinin kuvvetleri aynı değil. K ile M zaten alakasız. A ile AB ikisinde de tamamen aynı bilinmeyenler, değişkenler olması lazım. O yüzden buraya benzer olmayan diyoruz. X, Y ile x kare bunlar da benzer değil. Evet, bunlara benzer olan terimleri yazalım. Sadece yapmamız gereken iş ne? Katsayılarını değiştiriyoruz. Önüne eksi 5 koy x. Eksi 3 koy y koy. 4 koy AB koy. X kare. X kare olan herhangi bir terim. 7 koy x kare. 3 bölü 4 koy. Doğal sayı olacak diye bir şey demedim. Y kare koy. Önüne bunun da eksi eksi koy sadece. Katsayısı ne olmuş olabilir? Eksi 1 olmuş. Buradan da bakabilirsiniz. Evet, şimdi bunların benzer terimlerini yazalım. Bu ifadede benzer terimler x var mı başka? Var. 4x artı 5. O zaman 3x ile 4 şöyle göstereyim. 4x yani 4x bölü 5 birbirine benzer. Y var mı? Yok. X, y kare var mı? Var. Burada baktığınızda burası y kare, bu kere burası x. Bunlar yer değiştirdiği için karıştırabilirsiniz. Dikkat edin. Bu diğer bir ifademiz neymiş? Eksi x y kare ile şöyle ok çizelim. Y kare x birbirine eşittir. Ama benzerdir. Eşit, eşit. Yani katsayıları farklı olduğu için eşit değildir de benzerdir. Evet, 3y ile 5y baktık birbirine benzer. X'in benzeri yok. 4y kare ile XY'nin benzeri yok. Sadece benzer terim neymiş? 3y ile 5y'ymiş. Evet, cebirsel ifadeler konumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.